Öncelikle hoş geldiniz. Az önce sahnedeydiniz. Ee, denize karşı söylediniz. Oldukça güneşli bir hava var. Biraz zorlu koşullarda söylediniz. Nasıl hissediyorsunuz?
Ya her şey çok güzel ama yandık. Hala gözümü açamıyorum. Acayip bir güneş var. <laughs> Hava çok sıcak ama her şeye rağmen çok güzel. Evet, çok terledik, çok yorulduk ama bu festivalde sahne almak gerçekten bizim için çok güzel, çok eğlenceli. Umarız daha devam gelir bu festivallerin.
Kuşadası'nda da birlikteydik. Festival sahneleri sizi ayrıca heyecanlandırıyor mu?
Evet, kesinlikle. Yani biz zaten hep kendi aramızda konuşurken de şey diyoruz ya, biz hani ko- tek bir konserden ziyade festival grubuyuz diye. Ondan dolayı her festivale giderken böyle çok daha bir ayrı heyecanla gidiyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Yani gerçekten tüm ekibe de kocaman teşekkürler. Bize burada çıkma e, fırsatı verdikleri için. Çok
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? <laughs> Ben genelde kendi merak ettiğim soruları soruyorum. Giyim tarzınız böyle biraz Kore pop gibi değil mi? Evet. <laughs> Ee, bunun, bunun için böyle nasıl söyleyeyim, profesyonel bir destek alıyor musunuz yoksa kendi e, stylinginizi kendiniz mi yapıyorsunuz?
Direkt kendimiz ve annem. Bir de B T S dinliyoruz aslında. Oradan biraz şey yapıyoruz ama annem ve biz direkt üçümüz. Diyoruz bu sefer bunu giyelim, bunun şurasını keselim, buraya şunu takalım falan filan. Direkt aslında kendimiz yapıyoruz.
Çok çok başarılı bence. <laughs> Rica ederim. Sanırım önümüzdeki günlerde Kore'de bir konser var, değil mi? Ee, Kuşadası'nda da bunu sorduk, konuştuk sizlerle. Heyecan arttı mı?
Evet ya, zaman kısaldıkça biz iyice heyecanlanıyoruz. İşte otuz bir Ağustos'ta umarız hiçbir sıkıntı olmadan oraya gideceğiz. Ülkemizi temsil edip geleceğiz.
Peki son olarak yeni klip, yeni şarkı, yeni projeler neler var?
Ya biz eğer bir şarkı çıkartmıyorsak mutlaka onun hani üstünde uğraşıyoruz. Asla boş durmuyoruz. Ama bu ara işte çok fazla festivaller üst üste olduğu için biraz böyle bir hani geri plan attık gibi oldu. Ama yine de yeni şarkı var. Onun kayıtlarıyla uğraşıyoruz. Ama ona biraz daha süre var gibi şimdilik.
Ben de kız kardeşimle birlikte yaşıyorum ve birlikte yaşamak bile oldukça şey, böyle işte gardırop vesaire, malum biliyorsunuz işte benim eteğimi mi giyindim falan. Sizin aranızda da böyle sıkıntılar oluyor mu?
Yok, biz eşyalarımızı paylaşmayı çok seviyoruz.
Ya.
Hiç sıkıntı yok. Ya bazen aynı gün aynı şeyi giymek istediğimizde sıkıntılar oluyor ama <laughs> onun dışında
<laughs> Onu ben giyecektim bugün. <laughs> Ama yani seviyoruz ya. Yani sıkıntı olmuyor öyle kıyafet paylaşmayı seviyoruz yani.
Biz herhalde, bizim aramızda on dört yaş var. Ben tek başına büyüdüm. Sonra o geldi, bir ortak oldu. Ama siz birlikte büyüdüğünüz için olabilir.
Evet. Büyük ihtimal ondan dolayı.
Evet, zaten her şeyi muhtemelen paylaşarak.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Dolayısıyla aynı sahneyi de paylaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu, bu, bu daha çok bağlıyor mu birbirinize sizi?
Bence kesinlikle daha da o bağımızı güçlendiriyor.
Evet, güzel. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok sıcak. <laughs>
<laughs> Daha, daha serin günlerde inşallah.
Aa, bir an böyle evet inşallah. Bir an böyle sahnede bayılacağım zannettim. Elim falan titredi ama çok mutluyuz burada olduğumuz için, her şey çok güzeldi.
Evet.
Müzikle kalın.
Teşekkür ediyorum o zaman.
<laughs> Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam.